Sen kimsin ki bizim ilahlarımızı inkar ediyorsun?
Hazreti Nuh, ben Nuh bin Lamek'im. Allahu Teala'nın peygamberiyim. Sizleri imana davet ediyorum der.
Ey Nuh! Sen bize bizim bilmediğimiz şeyleri anlatıyorsun. O halde biz senin saçmaladığını zannediyoruz. Eğer mecnun isen seni tedavi edelim. Fakir olduğun için böyle yapıyorsan seni altına boğalım. Yok eğer önemli bir adam olmak istiyorsan adına tapınak inşa edelim.
Ey kavmim, ben sadece kurtuluşunuzu arzu ediyorum. Yüce Allah'ın sizlere gönderdiği emin bir elçiyim. Rabbinizin af ve merhametini isteyin ki sizleri bağışlasın. Ona yakarın ki bol yağmurlar yağdırsın, bağlar ve bahçeleri meyvelerle, ürünlerle doldursun. Sizlere engin rahmetini yaysın.
Ey Nuh! Bizim adetlerimize göre bugün bayram olup adam öldürmemiz caiz değildir. Şayet böyle olmasaydı seni pek şiddetli bir şekilde öldürürdük.
Hazreti Nuh der ki, sizleri yaratan, besleyen, koruyan merhametli bir Rabbiniz var. Ama ne yazık ki sizler bu açık gerçeği görmüyorsunuz.
Askerler, derhal dışarı atın bu deliyi.
Adam boş değil. Belki deli de değil. Bu adamın köylü halkının üstündeki etkisi nedir?
Söylenenlere göre birçok köyü etkisi altına almış. Hatta putlarımızın kaldırılıp atıldığına dair söylentiler var.
Bütün bunların doğru olup olmadığını araştırdın mı peki?
Şey efendimiz...
Derhal askerleri köylere gönder. Eğer doğruysa ilahlarımıza imanı tekrar sağlayın. Nuh'un gittiği her yerde karşısına ülkenin en iyi hatiplerini çıkarın. Onu sustursunlar.